Bundan tam iki yıl önce sevgili seyirciler, bundan tam iki yıl önce medyaya bir haber düşmüştü. Haberin başlığı aynen şöyleydi. MASAK yurt dışına çıkarılmış beş yüz milyar doların peşinde diye bir başlık e, atılmıştı. Hatta o yıllarda Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir miting, miting sırasında yurt dışına çıkarılan dövizlerin farkındayız demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt,
Kimin ne yaptığını biliyoruz.
yurt dışına çıkarılan dövizlerin farkındayız, kimin ne yaptığını biliyoruz demişti Rubil abinin söylediği gibi. Hatta biz de o zamanlar e, Zanka T V olarak Rubil Gökdemir'le e, beraber e, bu dövizlerin perde arkasını araştırmıştık. Nasıl araştırmıştık? İşte ülkeye giriş ihtimallerini, e, net hata noksan, yani ülkeye giren kayıt dışı paraların e, oranlarını hesaplayarak sizlere bilgiler vermiştik. Ve şimdi bu konuyla ilgili Türkiye'de medyada e, ilk defa duyacağınız e, yeni bir e, bilgi seliyle karşınızdayız. Sizlere yeni bilgiler e, aktaracağız. Ve tabii özellikle aktaracağımız bu, bu bilgiler e, borsayla ilgili olanlar için ya da dolar kur, dolar T L e, anlamında önemli e, bilgiler vereceğiz. Şimdi abi özellikle Türkiye'nin şu anda net hata noksan, yani ülkeye giren kayıt dışı rakamlarla ilgili e, son dönemde bir yükseliş var mı? Ve bu yükseliş Rubil abi ve bu yükseliş o iki yıl önceki yurt dışına çıkarılan dövizlerle ilgili mi sorusuyla başlayalım ve bu dövizler, yani şu anda ülkeye giren, hele ki borsaya giren dövizler, hani yabancı yatırımcı geliyor diyor ya birileri. Onlar yabancı mı yoksa bıyıklı yabancılar mı? Yani bizimkiler mi? Evet.
Net hata noksan kaleminden para girişi ve para çıkışı ne anlama geliyor? Dünyada Türkiye'nin yeri bu net hata noksan kalemi bakımından nerededir? Herkes hazır olsun söyleyeyim. Dünya Bankası'nın hazırladığı verilere, I M F'in hazırladığı verilere göre Türkiye net hata noksan kalemi bakımından milli gelirine göre veya dış ticaret hacmine göre dünyanın beşinci sırasında bulunmaktadır. Birinci sırada bulunanı da söyleyeyim de herkeste bir kanaat oluşsun. Ne demektir bu? Net hata noksan kalemi bakımından birinci sırada bulunan ülkede Suudi Arabistan. İlk sıralarda herkes incelesin, hukuk devletlerini, şeffaf ekonomileri, kurallı ekonomileri göremeyecekler. Yani bizim net hata ve noksan kalemindeki sıralamamız maalesef çok kötü bir yerdedir.
Senin yayın başlarken iki sene önceki bir gazete manşetinden bence sızdırılmış bir haberdi o. Yani o haber kendiliğinden yazılmış bir haber değil, sızdırılmış bir haberdi. MASAK yurt dışına çıkarılmış beş yüz milyar doların peşine düştü. Sayın Cumhurbaşkanı da peşinden biz kimin ne yaptığını biliyoruz, kimin yurt dışına para çıkardığından haberdarız, herkes ayağını denk alsın gibi beyanlarını dikkate alınca, bütün bunların hepsini birleştirince Türk ekonomisinin hem kayıt dışılığı hem net hata noksan kaleminin yüksek oluşu, döviz kırılganlığımızla birlikte T L'nin de artık tasarruf aracı olmaktan çıkarılmış olması sebebiyle, yani K K M dışında, K K M'yi de sayarsak bankalardaki tasarrufun yüzde yetmiş beşi dövize endeksli mevduatlardan oluşuyor.
Diyoruz.
Bu durumda, bu durumda T L mevduat veya T L varlıklarla, ulusal paramızla, milli paramızla vatandaşın önünde zorunlu istikamet olarak menkul kıymetler borsası, yani İstanbul borsası kalıyor gibi. Yabancı girişi başladı gibi bir algıyla da İstanbul borsasındaki işlem hacmi yaklaşık yüz yirmi milyar T L'lerden iki yüz milyar T L'lere çıkacak şekilde bir hacime kavuştu. Son sekiz haftalık rakamlarda da Merkez Bankası'nın yayınladığı rakamlara göre de bu yurt dışından girdiği iddia edilen döviz miktarı bir nokta doksan beş milyar dolara, yani bir milyar dokuz yüz elli milyon dolara çıktığı iddia ediliyor. Çünkü yurt dışından yabancıların girişi olmadan borsanın e, hacmini destekleyecek, borsanın hacmini destekleyecek bir para girişinin bu yolla olması demek, yükseliş trendinin başladığı ve devam edeceği algısının piyasada oturması demektir. Dolayısıyla bak, hem işlem hacmi hem Merkez Bankası'nın yayınladığı son sekiz haftalık veriler kayıtlarda bir milyar dokuz yüz elli milyon dolarlık bir döviz girişinin borsaya yabancı girişinin olduğunu oranlarla gösteriyor. Ben de hafta sonu çalışırken o grafiği şimdi verebilirsin. Zeynep Aktaş hanımefendi haklı olarak bu işleri çok iyi takip ediyor, çalışıyor üzerinde bir grafik yayınlamış. Demiş ki bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinde İstanbul borsasında yabancıların payı yüzde yirmi yedi virgül kırk üç iken şimdi on Ağustos itibariyle yüzde otuz bir virgül beşe çıktı. Bunun da parasal karşılığı zaten az önce söylediğim gibi bir milyar dokuz yüz elli milyon dolarlık yabancı olduğu iddia edilen döviz girişi.
Bütün bu gevezeliklerimiz, affedersin ama seyircilerimiz bizi mazur görsünler. Net hata noksan, kayıt dışı ekonomi, gri listede bulunmamız filan gibi unsurları, o bilgileri aktarmamızın tek sebebi bu algının doğru olup olmadığı, bir algıya muhatap olup olmadığımız ve e, neredeyse yegane T L'nin iş yaptığı bir piyasa durumunda bulunan İstanbul borsasındaki yatırımcı sayısı da beş milyon yüz bin kişiye ulaşmışken insanlara sadece dikkatli olunması gerektiğine dair bir bilgiyi paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Buradaki maksadımız budur. İşlem hacmi artıyor.
Ne abi, hangi abi, şu dikkati biraz açar mısın? Hangi anlamda dikkatli olmaları lazım yani insanlar ya da borsaya girenler?
Şöyle son bir haftadır takip ediyorum. Ben biliyorsun borsayla çok yakın alakalı değilimdir ama piyasaları, ekonomiyi takip eden herkesin takip ettiği kadar ederim. Yani finansal okur yazarlığın gereği olarak takip ederim. Çarşamba günü bir yüzde iki düşüyor. Perşembe şey çarşamba yüzde iki artıyor. Perşembe yüzde üç düşüyor. Cuma yüzde iki buçuk artıyor. Ve bütün bu düşüşler ve artışlar da borsaya bakınca işlem hacimleri rekorları kırılacak ölçüde. Şimdi ben bir soru soruyorum Ferit sana. beş buçuk milyar dolar Haziran ayında devletin kayıtlarına göre net hata noksan kaleminden, yani muhasebe ve bilanço tekniğine göre hangi kaleme yazacağımızı bilemediğimiz bir döviz girişi. Yani ne, bir defa net hata noksana konu rakamların gri paralar olduğunu, biraz kaynağı meçhul paralar olduğunu, vergisiz paralar olduğunu unutmamamız lazım. Bir de düşün ki bu paralar yine devletin rakamlarına göre yurt dışına çıkarken maliyetleri yaklaşık on sekiz on dokuz T L dolar paritesine, kuruna göre maliyetleri de bu civarda iken yirmi yediden tekrar yurdumuza dönmüşler. Vatan hasretine, memleket hasretine dayanamamış geri dönmüşler. yirmi yedi T L döviz kuruyla da geri dönmüşler. Ellerinde böyle bir para var. Ve bu paranın hacme bakıyoruz. Bir gün giriyor, alıyor, bir gün giriyor, satıyor. Yani on sekiz on dokuz liradan yirmi yediye çıkarak kur farkından kazandıkları bir tarafa, kurların da herhalde epey bir müddet daha sabit tutulacağı yönünde bilgileri olmalı ki biliyorsun yirmi yedide epey bir müddet kalır dediğim için çok kınandım. Seyircilerimiz bile kınadı beni. Hatırlıyorsun. Seyirciler bile kınadı. Rubil Gökdemir yine kafadan atıyor dediler. Orada baraj durdu ve duruyor, görüyorsun. Görüyorsun, duruyor.
Şimdi
Ama sen dolar ku-, dolar kuru yükselmeyecek demedin ki.
demedim, hayır.
Sen ayağı yere basa, aya-, ayağı yere, yere basacak şekilde yorumlar, e, yaptın.
Öyle demedim.
E, yani herhalde ba-, yani bazıları alıştı. Yok dolar elli T L olacak, altmış T L olacak, yüze gidiyor. Ya bunlar olacak da ne zaman olacağından sen bahsediyorsun ve bence ve
Zaten zaman söylemesen her şeyi atabilirsin kafadan. Eğer bir zaman konuşmuyorsan her şeyi kafadan sallayabilirsin.
Evet. Tabii canım, tabii canım yani orada ben gerçekten şey, bence çok kıymetli yorum bana. Bakma sen iki üç kişi öyle diyebilir. Ee, yani realite bu yani, evet.
Şimdi demeye çalıştığım şu.
<clears throat>
Elinizde böyle bir para var. Elinizde böyle
Tamam abi, yani, ya, yani böyle kaygan bir zeminde bana sordun ya, bu, o, o, onu şey yapıyorum. Hani borsada bir şeyler yapılıyor, bilinçli yapılıyor. Hükümet yetkilileri bile, eski Hazine ve Maliye Bakanı olsun, hatta Cumhurbaşkanı bile olsun, e, canlı yayınlarda borsayı, e, örnek göstermişlerdi vatandaşlara. Bu, bu Cumhuriyet tarihinde, bu cum-, evet, bu Cumhuriyet tarihinde olmamış bir şey daha önce.
çağırmışlardı canım. Örnek gösterdiler, çağırdılar.
Yani bu çok riskli bir, e, konu ama işte ne yapsınlar? Onlar da kendilerince, e, millet dövize gitmesin diye korumaya çalıştılar kendilerini. Çünkü durum kötü.
Yatırım tavsiyesi olmamak üzere borsadan da çok anlayan bir adam olmadığımı da itiraf ederek incelediğim hususlardan gördüğüm şudur Ferit.
Evet.
Son bir iki ayda neredeyse birebir yüzde yüz artmış hisse senetleri, yani değeri yüzde yüz civarında artmış. Ee, belki gerçek değerini buldular. Ger- belki ucuzdular. Belki o sebeple gerçek rakama ulaştılar, bilmiyorum. Ama ortada böyle bir kuralsız para bir gün giriyor, bir gün alıyor, bir gün satıyor, bir gün çıkıyor ve değerleri de belli hisseler, bütün için söylemiyorum endeksin. Bir e, önemli sayıdaki hissenin de rakamlarının değerinin çok arttığı bir ortamda bu kadar büyük paralarla yeteri kadar kar alıp, yani adına kar realizasyonu dediğimiz işlemlere karşı beş milyon yüz bin borsa yatırımcısının dikkatli olması gerektiğini söylüyoruz. Ferit, hepsi bundan ibaret. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bu sermaye piyasaları mevzuatına göre hukuka aykırı bir yorum değil. Bunu biliyorum. Çünkü bir genel değerlendirme yapıyoruz. Hisse adından bahsetmiyoruz. Al sat tavsiyesinde bulunmuyoruz. Ama ben ekonomilerin aynası borsa olduğuna göre ekonominin yansımasını borsaya tam yansıtabilmek için, yani Luna Parklarda bulunan yalancı aynalar var ya, o yalancı aynalara benzememesi için ekonomiyle borsa arasındaki ilişkinin düz ayna kullandırarak ekonominin bu dengeleriyle, yani döviz kırılganlığı, net hata noksan kalemi, kayıt dışı ekonominin yüzde otuz dört buçuk olduğu, Türkiye'nin hala gri listede bulunduğu gerçeği, ve net hata noksan kalemi bakımından dünyada beşinci sırada olmamız, gri listede bulunan ülkeleri sayınca herkesin biraz daha dikkatli olması gerektiğini herhalde hepimiz anlayacağız. Sayıyorum. Gri listede bizimle birlikte kimler var? Arnavutluk, Barbados, Birleşik Arap Emirlikleri, Burkina Faso, Cayman Adaları, Cebeli Tarık, Fas, Filipinler, Güney Sudan, Haiti, Jamaika, Kamboçya, Kongo Cumhuriyeti, Mali, Mozambik, Panama, Senegal, Suriye, Tanzanya, Uganda, Ürdün, Yemen ve Türkiye.
Yani sevgili seyirciler, bunlar e, hani muzla beraber pudra şekeri, yani muzun arasında pudra şekeri e, ihraç eden e, şeyler, ülkeler diye.
Şimdi düşün işte, Türkiye bu saydığım ülkelerin arasında O E C D tarafından gri listede bulunduğu ilan edilen ülkeler sıralamasındayız. E, net hata noksan kaleminde bakıyorum. Ee, geçen yıl yirmi sekiz milyar dolar cari açığımızı net hata noksan kaleminden finanse etmişiz. Bu yıl bir girmiş, bir çıkmışlar, bir giriyorlar. Ve girerken de ben e, ülkeye döviz girsin, tamam biz de bir şey demeyelim, hoş görelim filan ama beş milyon yüz bin gariban T L'yi Türk lirasına ancak değerlendirebilecek bir alan olarak gördükleri borsaya giden küçük yatırımcılar bu bilgilerle dikkatli olsunlar demek benim bir vatandaşlık görevimdir.